Onların da hepsini de göremiyoruz ama sanattan maksat bu. Yani insanın kendi kendisini olgunlaştırması, kendi kendisini terbiye etmesi, ibadet heyecanı ve şevkiyle oturmalı masasına. Emin olun, emin olun. Sizin ruhunuzu besliyor. Bütün huzursuzlukları unutuyorsunuz. Ben bunu çok yaşadım. Ve böyle ne olmuştu da ben çok üzülmüştüm diye düşündüğüm olmuştur. Tamamen ama kendinizi vereceksiniz. Yalnız elinizi değil, gönlünüzü de, zihninizi de o işe verince bütün kötülükleri alıp sizden temizleniyorsunuz.